O hain kişi buymuş.
Vatan haini!
Çok korkutuyor.
Korktun mu?
Çıkar mısınız ya?
Rica ediyorum senden.
Ve görüyorsunuz ikisi arasında hiçbir fark yok. Biz Türk'üz, misafirperveriz oğlum.
Ben Türk milliyetçiyim.
Kendi silahlarını onlara karşı kullanıyorum. O silah bu. Sen de onun şu anda gücüne şahit oldun.
Hayırsız adam.
Gel oğlum gel.
Dino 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 gel gel.
Ya da ben yanlış gördüm. üç yüz kırk sekiz gündür bu oyunu oynadığım için. Yatmaya mı geldiniz buraya anlamadım da sadece iki kişi durabilir burada. O şanslı kişiler de. Herkese selam Bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber uzaylılara baskın atacağız ve cyborg itemlerini bedavaya getireceğiz arkadaşlar. Ama önce base'de birkaç değişiklik yapmam gerekiyor. Çocuklarım olduğu için biliyorsunuz dünkü videoda mamutlarla beraber kurtarmıştık ve burada tüm mamutların yiyecekleri vardı normalde. O yüzden çocukları dışarıya almayı düşünüyordum. Fakat büyük savaşta mamutlarımı kaybettiğim için, yanlış duymadınız, altı tane ayıyla dövüşemediler, iki tane mamut arkadaşlar. Devasa mamut altı tane ayıyı paramparça yapar diye düşünmüştüm ben ama maalesef ki öldüler. O yüzden de burası benim çocuklarıma kaldı. Bu bal kabakları bana mamutlarımı hatırlatıyor. O yüzden onları hatırlatacak her şeyi etraftan yok etmek istiyorum. Buradan çadıra nasıl denk getirttireceğim ben? Heh tamam, ben de seni arıyordum kanka. Dünden beri arkadaşlar öldürmediğim bir tane tarikatçı vardı. Ateşimi ekstra ekstra yavaşlatıyordu. O hain kişi buymuş.
Vatan haini!
Gördüğünüz gibi ateşimiz tertemiz oldu. Sen de ateşe geç böyle. Mücevheri alalım arkadaşlar. Canlandırma makinesi yapabiliriz. Ama önce bir tane radar yapmamız lazım. Ve bunu nereye kurabilirim acaba? Burası güzel gibi. Çekilin şuradan, çekilin. Şimdi buradaki bilgisayara yaklaşıyoruz ve kırmızı tuşa basıyoruz arkadaşlar. Önümüzde dört tane seçenek var. Biz buradan uzaylıların yerini tarıyoruz ve şu anda aramalar başladı, görüyor musunuz? Harita kendi kendine açıldı bu arada. Açmadım daha, ne kadar çok sandık varmış ve tüm uzaylıların yerini şu anda biliyorum. Tabi her şeyin bir sırası var. Gel sen de buraya. Ne bunu istiyorum ne bunu istiyorum. Ortadakini istiyorum. Kardeşim onu niye alamıyorum ben? Mecbur bozacağız burayı da. Bak gene alamıyorum. Yeter artık, her şeyi bozdum zaten. Burası böyle değildi ya. Neyse burada çıkış var en azından. Çadırlarımızı yerleştirelim arkadaşlar. İlk Kazım'ın çadırı geldi. İkinci Mahmut'un çadırı geldi. Üçüncü Ayşe'nin çadırı geldi. Ve sona kalan dışarıda mı yatsın? Nasıl yapalım ya? Çünkü orada yer kalmadı. Full artı full burası arkadaşlar. Sonuncu şanslı kişi de bari benim yatak odamda yatsın. Aslında buraya da koyabilirmişiz. Ama burada daha mutlu olacağına inanıyorum. Şu alfa kurtları buradan yok edersem eğer ki. Sizi şöyle yatağıma koyayım ben beyler. Ne kadar tatlı uyuyorlar ya. Seviyorum sizi. Son çadırı da buraya koyamıyormuşuz. Çok istemiştim oysa ki ya. Buraya koyabiliyorum. Buraya niye koyamıyorum? Neyse bu çocuğun da deniz manzarası olsun. Zaten buraya gelmez herhalde Cafer. Burayı da kurtlarımıza verelim. Güzel güzel anlaşın, tamam mı? Şimdi son ayarlarımızı yapıp çıkacağız buradan. Bence burayı komple kapatalım böyle. Dışarıya çıkamasınlar. Küçük duvarı buradan almıştık. Geri yerleştiriyorum. Kutup ayısı tüylerini alıyoruz ve teleport makinemize gidelim. Buzullara ışınlanmamız lazım. Ve burada garip bir bug var. Bir önceki videoyu izleyenler zaten biliyordu arkadaşlar. Buradaki baykuşlar bana musallat oldu. Saldırmıyorlar. Ama nereye gidersem gideyim beni izliyorlar ve bu da beni çok korkutuyor.
Korktun mu?
Yapmaya geldik. Baykuşlarla işimiz yok. İki tane ayı tüyü verip arkadaşlar kutup ayısı şapkası alacağız. Ve bu da bayağı bir sıcak tutuyormuş. Yani bir daha donmayla alakalı derdimiz olmayacak. Oo, hem de bayağı bir havalı durdu. Küçük bir kutup ayısı gibiyim. Yarın sabah sizlerle beraber uzaylılara baskın atacağız. Ve topladığımız eşyaları, yani UZAYLI arabalarından, U F O'lardan çıkan eşyaları arkadaşlar buraya koyacağız. Lazer kılıcını buraya koyduk bile. Bu hayvanı da Bibi buraya koydu. Neymiş, bana benziyormuş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Acaba pompalı tüfekle mi öldürsem? Sanırım kunailerimi harcayacağım. Gel buraya oğlum. bir, iki, üç, dört tane de ölüyor zaten. bir, iki, üç, dört. İşlemiyor. Boşuna gitti hepsi. Herkes beni takip etsin. İki kişi içeriye girdi de. bir, iki, üç, dört. Üstünü ört. O zaman sizleri yakalım biz kanka. Birileri içeriye girdi. Merhaba. Orası benim evimde. Rica etsem çıkar mısınız ya?
Rica ediyorum senden.
Hayır.
Senden rica ediyorum. Bak sen.
Bir tane de balyozcu girmiş burada, benim çiftliğimi bozuyor arkadaşlar. Sabah olduğuna göre uzaylılara gidebiliriz. Bunu da dışarıya kuracağım. Tam buraya. Sonra yerini değiştiririz olmadı. Uzaylıların yerine baktım son bir kere. Sol taraf niye öyle gözüküyor bilmiyorum arkadaşlar. Hile değilim ben, kusura bakmayın. Hile açık kalmış. <laughs> İlk başta en altta bir tane UZAYLI gemisi varmış. Oraya doğru gidiyorum. Ve tabii ki metalleri de toplamamız lazım. Tezgahı son seviye yapmak istiyorsak. Sandalyeleri de toplarım valla. Zaten bir sürü yerim var. Ama bu eve girmişiz daha önce. Ve ilk UZAYLI gemimizi bulduk. Fakat buradaki insanlar ölmüş arkadaşlar. Yaşamıyorlar hiçbiri. Suratını görmek istiyorum. Aşırı korkunç duruyorsun dostum. Seni çocuklarıma götüreceğim. Çünkü onlar hiç UZAYLI görmemişti ve burada da Bibi'nin tabancası var. Alien sınıfının UZAYLI tabancası arkadaşlar. Zaten Bibi bana kendi silahını vermişti. Ama burada da ikincisini bulduk. Bunu arkadaşlar o bizim mekanımıza götüreceğiz. Lazer kılıcının yanına koyacağız ve tüm UZAYLI itemlerini biriktireceğiz sizlerle beraber. Anlayacaksınız, boşu boşuna Alien sınıfına, Cyborg sınıfına para vermeye gerek yok. Zaten bedavaya topluyoruz bunları. Tabii iki yüz seksen beşinci günde. Kolay olmadı buralara gelmek Can Polat. İlk UZAYLI eşyamızı büyük bir mutlulukla koridorlardan geçirdim ve lazer kılıcının yanına koydum arkadaşlar. Gayet tatlı duruyor. Şöyle bir Bibi'ninkini de bırakalım. Sonra bunu bırakalım. Ve görüyorsunuz ikisi arasında hiçbir fark yok. Biri parayla elmasla alınmış, biri bedavaya alınmış. Hangisi Bibi'ninkiydi? Ben biliyorum bu arada. Sizler tahmin edin bakayım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sağdaki Bibi'nin, soldaki Bibi'nin. on saniyeniz var. Herkes düşünüp yorumlara yazsın. Aynı zamanda videoyu da beğenmeyi unutmayın Bozok aşireti. Bu video sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok aşiretine katılabilirsiniz efendim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim ve tahminlerinizi yapmışsınız umarım. Bakın ben söyledikten sonra yoruma yazmayın. Soldaki değil arkadaşlar. Soldaki yazanlar elendi. Sağdaki Bibi'nin silahıydı. Çünkü iki silah üst üsteydi ve ilk Bibi'ninkini koymuştum. Alttaki silah yerini değiştirdi. Üstteki silah olduğu gibi yere düştü. Zekası olanlar kazandı. Olmayanlar sol yazdı. Oğlum siz uzak yoldan geldiniz. Gelin böyle size yatak odasını vereyim. Şurada güzelce yatın dinlenin. Biz Türk'üz, misafirperveriz oğlum.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bunların en düzgün yatması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sen de gel bakayım buraya, hemen bayılmışsın. Çocuklara sakın saldırmayın ve yatağın üzerinde yatmanız lazım. Gözlerim beni çok korkutuyor. Onlara bir turşu da götürelim arkadaşlar. Kampçıların en sevdiği çorba turşu çorbası. Uzayda turşu çorbası mı var? İçmemişlerdir bunlar. Tadını madını bilmezler. Şifa bu oğlum. Kelle paça bir, turşu çorbası iki. Tekrardan hızımızı ayarlayalım arkadaşlar. UZAY gemileri zaten çok yakın, dip dibeler. İkinci UZAY gemimiz de burada ve burada da bir tane ölü UZAYLI var. Bunları galiba Bibi öldürdü arkadaşlar. Evet. Lazer kılıcını da buradan almış olsa gerek. Ulan Bibi, alien sınıfını alıyorsun, UZAYLI oluyorsun. Zaten sen de bu uzaylısın. Neden uzaylıları öldürdün? Ve bizler de bugün UZAY gemisinin içerisine dalış yapacağız. İçeride efsane bir sandık var arkadaşlar. UZAYLI sandığı. Kapı erişimi sadece kaptanlar diyor. Yani bizim kaptanı öldürmemiz lazım. Kaptan da bu büyük kafalı olsa gerek. Yani pompalı tüfeğim var ama size harcamak istemiyorum biliyor musunuz? Ama size harcamayacağım da kime harcayacağım ben? Böyle de bir sıkıntı var değil mi UZAYLI kardeş? Şimdi ben bunu nasıl öldüreyim arkadaşlar? Oraya sıkışmış yani. İnsan izliyoruz, yardım ederiz diyoruz. Sonra görüyorsun bak, uzaylıyı görüyor musun? Güvenmeyeceksin. İki dakika popomu döndüm, hemen vurmaya başladı arkadaşlar bana. Ona verebileceğim en büyük ceza, oğlum bu arada böyle bir hasar beklemiyordum. Lazer tabancasıyla ölmek olur arkadaşlar. Kendi silahlarını onlara karşı kullanıyorum. Şimdi kaptan sen geliyorsun benimle. Galiba kafanı senin şuraya taratmamız lazım. Benim değil, benim değil, kaptanın suratını tarayacaktın. Tamam tabi reddedersin çünkü ben UZAYLI mıyım kardeşim? Kabul etsen zaten o zaman şaşırırdım ben. Kaptanınız burada, kapıyı açın bana. Kabul edildi arkadaşlar ve tekrardan burada uzaylılar beni bekliyor ve bu UZAYLI tabancası gerçekten bunları öldürmek için yaratılmış arkadaşlar. Tavşanı bile bu kadar kolay öldürmüyor gerçekten. Nasıl bunları bu kadar çok vurabiliyor anlamadım. Bak arkadan saldırıyor bana. Tezgah kurmuşlar bana, hani iki kişi gelmişler buraya.
Sonra çarşı karıştı. Ben bir şarjörü boşalttım, canımı zor kurtardım abi.
UZAYLI silahı var. Bibi verdi bana. Onun silahıyla tüm uzaylıları temizleyeceğim arkadaşlar. Gururlandıracağım Bibi'yi. Bir de flütümle bunları eğitebilsem süper olurdu ya. UZAYLI dostum olsa, benimle beraber dolaşsa. Gerçekten çok hoşuma giderdi. Bir de benim canım çok azaldı arkadaşlar. O yüzden dalga geçmeyi bırakalım. Şunun kafasına bir tane tek mermi atacağım. Dışarıya çıkmaya korkuyorum bu arada. Gece vakti olduğu için arkadaşlar baykuş. Orada bak zaten birilerinin canı gitmiş. Neyin canı gitmiş belli bile değil. Geyik beni göremeyince acaba hayvanlara mı saldırmaya başladı? Burada bir tane kaptan var, sağa ya da sola saklanmış arkadaşlar. Nereye saklandı bu kaptan? Ben buraya gelince mi gelecek? Gitmeye korkuyorum vallahi oraya. Bekleyeceğim. Dünyaya ışınlanıyoruz. Tabi güneş doğar doğmaz. Tam zamanı arkadaşlar. Geyik gitmiştir şu anda herhalde. Oh güneş doğdu. Kuşlar cıvıldamaya başladı. Herkes mutlu, ben de mutluyum. Bir de burayı açalım artık. Fırınımızı da kuralım. Yeni bir eşya yaparız belki. Zaten Bibi karşı duvarı kırmış. Fırını da kurmuş arkadaşlar. Bize sadece inşa etmek kalıyor ve diken vücudunu yapabiliyormuşuz biz burada. Yeni gelmiş bu bu arada. Ben ilk defa görüyorum. Neyse buraya sonradan gelip belki bir tavşan ayak kurt kürkü verip bandaj yaparız arkadaşlar. Şu an bir şey seçmeyeceğim. Gel bakalım buraya. Bana kurt kürkü lazım. Bak beni öldürme.
Bir tane buldum bile, süper. Yerde rastgele. Kim bilir kaçıncı günde ölmüştü, o zamandan beri bekliyor. Bir tane daha kurt kürküne ihtiyacım var dostlar. Rica etsem bana kürkünü verir misin kurt kardeş? Zıplama öyle, kafana mermiyi yersin. Ölmedi arkadaşlar. Benim de canım çok az bu arada, böyle artistik yapamam kimseye. İkinci kurt kürkümüz de geldi. Şimdi Morning Star'ımı test etme zamanı. Tavşan ayak istiyorum sadece. Bir tane düştü bile. Base'imizde zaten bizim tavşandan bol bir şey yok. O yüzden buralarda takılalım arkadaşlar. Kusura bakmayın tavşanlar, tek istediğim bir tane bandaj yapmak. Yani ben de sizi öldürmekten memnun değilim ama tavşan ayak atmıyorsunuz ki ben ne yapabilirim? Heh, geldi. Bence bayağı bir tavşan ayak toplayalım arkadaşlar. Kurt kürkü de toplayalım. En azından iki üç tane bandaj yapabilelim. Bu sayede canımız azalırsa uzay gemisinden kaçmak zorunda kalmayız ve biliyorsunuz ilerleyen dakikalarda çok büyük güçlü kaptanlar gelecek. Baba çok korkuyorum. Merak etme kızım, merak etme. Hepsini dövecek baban. Kuraylar varken yaklaşamazlar. İçeriye gelmeyeni öldürmem bu arada. Hepiniz ayağıma geleceksiniz. Ben Eşref Tek.
Bu binlerce mermi demek.
Anlamadım arkadaşlar. Neden böyle bir şey oldu, yorumlara yazar mısınız? Dikenli zırhım yüzünden mi? Vallahi bir tek bu kalmış galiba. Bunun balyozla arkadaşlar. Kafasına kafasına vuracaksın. Başka laftan anlamaz bu. Ama bu da sonuncu değilmiş. Sonuncu ortaya çıksın hemen. Gene bir yirmi gün aramak istemiyorum çünkü kimseyi. Benim yatak odamda mısın? Neredesin? Koridorda mı dolaşıyorsun? Uzaylılara baskın yapmış arkadaşlar. Uzaylıları ele geçirmenize izin vermeyeceğim. Şöyle bir eşyalarımızı bırakalım tezgaha. kırk iki tane metalimiz olmuş, az değil. Ama hala tezgah seviye atlatmaya yetmiyor. Öyle de bir gerçek var. Uzaylılar gelin siz. Siz şöyle uzanın kanka. Yer yok maalesef. Araya bir tane de tarikatçı karıştı. İki tane kürküm var arkadaşlar. Bir tane tavşan ayak ve bir tane tavşan ayağım daha vardı. Onu kaybettim eşyalarımı bırakırken. Evet buradaymış. Alıyorum hemen. Bunu da alıyorum. Karnımızı da doyuralım hemen arkadaşlar. Şimdi yola çıkabiliriz arkadaşlar. Zaten icat etme yeri hemen uzay gemisinin yanında ve bu sandığın burada ne işi var dostum balıkçı kulübesinde? Acaba birisi burada yakut sandık mı açtı diyeceğim de o zaman altın sandığa dönüşürdü. Şu parlayan bizim uzay gemimiz, onun içerisine gireceğiz. Buradan da bandajımızı yapacağız hemen. Bir saniye falan sürecek, bana izin verin. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Ölürsem dediğim gibi Robux'um yok, o yüzden korkuyorum. Siz buradan bir gidin kanka. Ne işiniz var odunların? Tüm eşyalarımızı buraya bırakıyoruz ve bandajımız yapılmaya başladı. Umarım on tane bandaj verir bana. on tane, Allah'ım bismillah.
Allah'ım bismillah.
Bir tane bandaj verdi arkadaşlar ve bir sonraki bandaj yapmak için bakalım bizden kaç tane? üç tane kürk, üç tane de tavşan ayak istiyormuş. Galiba her seferinde bir tane arttırıyor ya da ikişer ikişer arttırıyor. Neyse bir tane bandaj bana yeter. Ölümden bir kere dönsek yeterli bizim için. Ve bu uzaylıları ben götürmek istiyorum. Oo kaptan sen çıkmışsın. O zaman sana bir sürprizim var benim. Buna biz Türkiye'de, hatta dünyada pompalı tüfek diyoruz. O silah bu. Sen de onun şu anda gücüne şahit oldun. Kaptanları bu arada mutlaka mutlaka evime götürmek istiyorum arkadaşlar bu kaptanları. Normal uzaylı götürmektense kaptan götürmeyi yeğlerim. Normal uzaylıları zaten lazer tabancasıyla öldüreceğim. Koca kafalarını yedik mi? Yedi mi ölüyorlar arkadaşlar. Ve bu silah gerçekten tavşanlara bile bu kadar fazla vurmuyor. Beni çok şaşırttı.
Yani uzaylı uzaylının düşmanı diyebilir miyiz? Kardeş kardeşi gurbette tokatlarmış arkadaşlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, bak sağdan soldan beni sıkıştırırlar ama ben pes ediyor muyum? Hayır. Bana vurursan kendin ölürsün. Bende dikenli zırh var ve bir tane mermi tutturamıyor bana arkadaşlar. Hepsini doşluyorum ve şimdi ona efsane bir vuruş yapacağım. Aşağı... Hayır hayır, beni tarıyor. Beni tarama kanka. Benim neyimi tarıyorsun? Çirkin suratımı ne yapacaksın benim? Ve adam öldü, gördünüz mü? Bana vura vura öldü. Ha, kaptanı vermem lazım size değil mi? Bir dakika, kaptan burada bir yerdeydi galiba. Buldum buldum kaptanı. Bu da son kapı mıydı? Bak gene beni tarıyor. Beni niye tarıyorsun sen? Al sana yakışıklı birini getirdim. Bu yakışıklı karizmayı arkadaşlar şimdi yeşil verecek. Çünkü adam yakışıklı ve bizim uzaylı sandığımız karşımızda. Metaller de var burada. Süper tezgahımı seviyede atlatabileceğim. Tabii ben buraya girince arkamdan bana saldırmaya başlayacaklar. Acaba onları neyle öldürsek? Silahlarımı şöyle çekmek istiyorum arkadaşlar. Pompalı tüfeklerimi, lazer tabancalarımı, ne bileyim kunailerimi, her şeyimi koydum. Bandajı da ikiye koyalım. Tamam, şansımız yaver gitsin arkadaşlar. Sandığı açmayacağım. Sandığı açtığım gibi çünkü uzaylılar saldırıyor diye biliyorum. Burada onların taktikleri var bak. Yaklaştım hemen saldırmaya başladı. Arkadan nasıl geldiler? Ben size dedim oğlum. Bunlardan korkulur. Bunlar var ya hainin önde gideni.
Hain!
Öldürmeden bana rahat yok. O yüzden hepsini temizleyelim. Hatta lazer tabancamızı alabiliriz. Şu an kaptan falan gelme diyecektim de o ne lan? Cyborg getirmişler buraya. İn aşağı sen de. Tabi bitmedi arkadaşlar. Kaptanlar da saldırmaya başladı şimdi. Abiler.
Hayırdır, sohbetlere neden gelmiyorsun ya? Hayırsız adam.
Pompalı tüfeğimden şöyle bir tattırayım. Bunların mermileri çok zor bulunuyor bu arada. Bu sonuncu da senin için diye. Bitti mi? Daha gelecek var mı? Kapı açıldı arkadaşlar. Daha kimse gelmiyor. Süper. Şimdi şurada gördüğünüz yeşillikteyiz herhalde biz. Oradaki ormandaydık arkadaşlar. Sonrasında bu uzaylılar oraya düştü. Biz de ışınlanarak buraya geldik. Birazcık bunların taktiklerini inceleyelim. Şöyle bir şeyler anlıyormuş gibi. Hmm, hmm, çok zekice, çok zekice. Ama ben bir dünyalı olarak bunları zaten çoktan icat etmiştim. Uzaylıya dönüşüyorum galiba. Keşke öyle bir şey olsaydı. Bir tane de lazerle çit bulduk. Bu süper bir şey. Ama bu sandıktan çok ümitliyim. Lütfen ama lütfen bana bir cyborg silahı ver. İlk başta açmıyorum arkadaşlar. Bak bıraktım. Üç kere döndüm. Totemimi yaptım ve şimdi geldim. Cyborg silahı mı çıkıyor yoksa cyborg zırhı mı çıkıyor? Lütfen kötü bir şey atma. UZAYLI zırhı geldi, güzel. Yani şükürler olsun ama bunu giyemiyoruz bence. Çünkü dikenli zırh bence bundan kat kat iyidir arkadaşlar. Sizlerle beraber test edelim bakalım hangi zırh daha iyiymiş. Zaten bundan daha iyi bir zırhım var. O yüzden uzaylı zırhını giyemiyorum ama bunu biliyorsunuz götürmem lazım benim. Nasıl götüreceğim ben bunu? Kendimle beraber nasıl ışınlayabilirim ki ben bunu? İmkansız. Birinin üzerine giymesi lazım bunu ya da elimde tutarak ışınlanabilir miyim böyle? Olamaz arkadaşlar. Aşağıda kaldı. Yukarıya ışınlatmam imkansız ki onu benim üzerime giymeden. Kar fırtınası da başladı. Oyun bana engel olmaya çalışıyor. Geyik de bu gece açmış. Tam zamanında çıkmışız. Birazcık daha oyalansak geyiğe yem olacakmışız çıkar çıkmaz. Lazer çitlerimizi kuralım. Bir tane mi kanka, ben üç tane böyle arka arkaya kuracağım zannediyordum. Bu arada farklı itemler bulamadım. En azından uzaylı zırhını buraya koyabilseydim süper olurdu arkadaşlar. Ateşimizi fullleyelim hemen. yirmi bir tane turşum var zaten benim. Acıkmam neyi değiştirir? Güncellemeyle bu arada oyunu muhteşem yapmışlar. Turşular artık böyle hani fazla yer kaplamıyor. Hemen buraya tıklıyorum, on dokuz tane olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yiyebiliyorum yani. Diğer türlü ta upuzun yüze kadar gidiyordu, kötüydü.
Ama artık düzelttiler sağ olsunlar. Şimdi biz tüm uzaylı gemilerine gittik. Baskınımızı attık. üç tane uzaylı gemisi vardı zaten. Benim size göstereceğim bir şey vardı, evet. Şimdi hatırladım. Akşam zaten bize baskın yapacaklarmış. Biz de onlara baskın yapmaya gidecektik zaten. Elmas Kulesi'nde üçüncü dördüncü seviyede falanım arkadaşlar. Zaten çifte elmas etkinliği var. O yüzden bir tane elmas sandığından toplamda on yirmi tane elmas atıyor. Ben birinci seviyeyi tamamlamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bak sadece bu kalmış burada. Dövememişim bunu. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Peşimize şimdi geyik de takıldı. Pardon kurt. Bunlar bu arada çok zor ölüyor. Normalde çok rahat ölürler de kulenin seviyesi yükseldiği için ölmüyorlar arkadaşlar bak. Yarı canı vardı, kafasına vurdum ölmedi. Paraları toplayalım bari. Yani bunlara mecbur ya kunai kullanacağız ya da pompalı tüfek kullanacağız. Başka bir yolu yok arkadaşlar. Şöyle ben atıyorum hepsine. Gel oğlum gel.
Dino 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 gel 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 gel.
Gelmek istemezsiniz, kendimi aşağı atacağım çünkü. Hop aşağı gelin aşağı. Yukarı ağzını sıçayım, sen gelme. Sen nesin böyle? Sen gelmeseydin kanka. Böyle devasa bosslar geliyor arkadaşlar. Kalenin son seviyesi olduğu için yukarıdan zıplıyor tabi. Bizi öldürecek aklınca. Bay bay. Yukarıda birileri daha vardır. Bu gece bitiremesem bile yarına bitirmiş olacağım burayı. Onlar bana vuramıyor ama ben buradan tabi onları dövebiliyorum her zamanki gibi. Bu arada bu geceyi burada geçirebiliriz mermimizin yettiği kadar. Ama bir dakika, baskın atacaklardı bize ya. Baksanıza bir de ne kadar kalabalıklar arkadaşlar. Canımız dolsun da bari. Gece de geyik açtı, saldırı olacaktı. Biz daha fazla buralarda takılmayalım, direkt gidelim. Cafer, manyak mısın oğlum? Burada ne işin var? Saldırı olacak. Nereye gözetliyorsun sen yani? Evet ya dışarıya çık ya içeriye gir saklan. Ama yani burası karışacak şimdi oğlum. Gelin içeriye. İlla ben mi sizi davet edeyim? Gel bak, bu takip ediyor zaten beni. Sen de gel benimle. Ve buradakiler, oha kanka o nasıl bir taktik? Yukarıdan zıplayarak geldi. Ve buradaki adamlar gördüğünüz gibi çok rahat ölüyor. Balyozcu bile olsa affetmiyoruz arkadaşlar. Morning Star'la şunun kafasına iki tane vurup öldürebiliyorum. Ama bu kuledeki adamlar da işe yaramıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor ölüyorlar. Bunlar basit. Yine bir kişi kayıp. Evet, çocukların başında onlara korku hikayeleri mi anlatıyordun? Ne yapıyordun sen? Bu da sonuncu değilmiş. Neyse ya, birisi base'imde duracaksa dursun, sıkıntı yok. Daha önemli işlerim var şu anda yapmam gereken. Ve yeni ağaçlarımız da büyümüş. Bir dakika, tezgah seviye atlatmış mıydık biz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi atlattım ve canlandırma kapsülü yapmak için kırk metal kırk oduna ihtiyacım var. Hmm. Tekrardan geldik kulemize ve alev silahımı çektim arkadaşlar. Bunları alev silahıyla yakabiliriz. Başka çaremiz yok. Böyle döne döne yakacağız. En hızlı bu şekilde öldürebiliriz ki bu bile yetersiz kalıyor. Görüyorsunuz nereden gelecekler? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Hadi çabuk gelin. Bir tanesi köşeye sıkıştığı için arkadaşlar kurban olayım sana ben. Ben de diyorum adamlar neden gelmedi. Bay bay. Ölmüyor arkadaşlar. Pompalıyla kafasına vuruyorum, ölmedi ya. Baltayla bari indirelim. Alev silahımızı çektik ve bunları tekrardan yakmamız lazım bizim kankalar. Lütfen size yalvarıyorum. Arada iyi bir geçirdiniz bana ama hepsi yandı arkadaşlar. Şimdi üst taraftan gelecekler, onlara gücümüz yeter belki. Hadi oğlum, canlarını zaten yarıya getirdik ve alev silahımız onları son bir kere yakarken bizler de aşağı doğru kaçıyoruz. Gelin gelin, takip edin beni. Acelem yok zaten benim. Sabah yıldızı bile işlemiyor bunlara. O kadar vahşiler arkadaşlar bunlar. Arkadan saldırıyor bak bana. Arkadan saldırma bir daha bana kanka. Mermim bayağı bir azaldı.
Ve kapı açıldı arkadaşlar, ilk kapıda. Parama bakın, altı yüz beş param var. Yani bu kadar parayla base'i baştan sona bile kurabilirim. Bu sefer adamlara kendimi gösterttirmeyeceğim en azından mermim bitene kadar ki lazer tabancam da var zaten. Şöyle uzaktan uzaktan arkadaşlar. Canlarını azalttıktan sonra lazer tabancasına geçeceğim. Bu sayede mermim boşuna gitmemiş olacak. Umarım üzerime koşmazsın. Süpersin dostum sen. Aynı öyle durmaya devam et. Sol tarafta devasa birisi var arkadaşlar. Onu en son çekeceğim, pompalı tüfekle öldüreceğim. Tamam. Şimdi turşumuzu içelim, karnımız doysun. Kankacım sen aşağı gelsene. Evet, teşekkür ederim. Seni bekliyorum. Bay bay. Bundan sonra kafalarına sıkmayacağım. Vücuduna sıkınca daha fazla hasar yiyorlar pompalıyla vurduğumuz için. Bunun da mermisi çok az kaldı arkadaşlar. Son üç mermi ki zaten buna gitti onlar da. Adamlar şimdi kapıdan çıkacaklar. Neyse, arabletçi gelmiyor en azından. Şunu bir çağıralım buraya. Sen gel buraya kocaman. Bunu arkadaşlar pompalı tüfek, başka bir şey yaramaz. Sonra lazer tabancamla vuruyorum da çok işlemiyor birazcık buna. Zırhlı mırhlı olduğu için. Son iki mermisi arkadaşlar tüfeğimin. Bu adamı bile öldürmeye yetmeyecek yani. Küçük tabancaya geçiyorum. Bunda son mermisi ve bir adamı öldüremedik. İki silahımı da burada bırakıyorum. Lanet olsun. Sizin gibi silah olmaz olsun ya. Sol tarafında bir sürü adam var değil mi? Evet. Yani aslında alev silahım olsa çok rahat olabilirdi bazı şeyler. Ne yapabilirim ki ben bunlara karşı? Şöyle bir sağa doğru koşsam, onlar bana ateş etse. Görmüyorsunuz mu beni oğlum? Buradayım.
Buradayım be, buradayım.
Vallahi ateş etmiyorlar bana arkadaşlar. Sebebini anlamadım. Ben onlara sıkayım bakayım. Aa, vurmuyorlar bana. Süpersiniz. Ama bir anda bana ateş edip beni öldürürlerse var ya ağlarım. Ben böyle şeyleri çok yaşadım bir de. Şöyle pompalı tüfekle aralarına sıkıyorum. Bakalım kim öle kim kalır arkadaşlar. Tamam, birisi öldü ve ondan sonra adamlar açıldı. Kankacım maalesef artık pompalı silahımı kullanma zamanı. Yani bunu şu an kullanmayacağım da ne zaman kullanacağım değil mi arkadaşlar? Bu adamın canı az zaten de. Ah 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 yiyorduk az kalsın mermiyi. Kanka sen bir yat burada. Sen de seni neyle lazer tabancası ne ışıkla bile öldürürüm de bir dakika kanka bir saniye. Kartopuyla öldüreceğim seni galiba. Bir tane daha atarsan düşecek arkadaşlar. Süper. Şimdi kapı açılmadı yine tabii ki. Adamlar gelmeye devam ediyor. O yüzden bir base'e kaçacağım. Kendimi riske atamam. Zaten etraf biber kaynıyor. Bir tane yiyoruz, base'deyiz. Evimize aşırı yakın bir yer. Ve o adam da buradaymış arkadaşlar. Her yerde seni aradım ben. Sen burada mıydın? Kurban oldum. Ne istedin ne istedin buradan geldin sen ya. Etraftaki savaş alanına bakın. Etraf savaş alanına dönmüş. Varelimizi atalım ateşe ve bu çantamda ne var benim? Evet. Metal varmış. iki saniye falan sürdü buraya gelmem. Daha hızım bitmedi. Ha tamam. Kulenin içine geldik diyecektim. Alev silahımı çektim arkadaşlar direkt. Burada da adamlar bizi bekliyor zaten. Merhaba merhaba kankalar, hoş geldiniz. Ben de geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizi çok özlemedim. Siz de beni çok özlememişsinizdir. Ama biliyorsunuz ya, benim bu sandığı almam lazım. Bir de burada adamlar vardı. Onlar yok oldu farkındaysanız. Ya da ben yanlış gördüm. üç yüz kırk sekiz gündür bu oyunu oynadığım için. Mücevherlerimizi alalım. Bakın şimdi yüz yirmi dokuz elmasım var. En sevdiğim şey bu arkadaşlar. on tane birden elmas veriyor bana. Yoksa bir dakika. Etkinlik bitmiş. Ha bitmemiş, hala bitmemiş. Süper. iki x iki x topladık arkadaşlar elmasları. yüz kırk elmasımız oldu neredeyse. Çok iyi. Yakut sandığımızı da açıyoruz ve içerisinden kunai çıktı. Güzel arkadaşlar, kötü değil. Güçlü bir silah kunai sonuçta. Kale daha sonra yeniden açılacak. Karnımızı doyurduk. Geyik bu gece aç mıydı kanka?
Ona ben bakmadım da. Evet evet açmış. Ağzını sıçayım, ölmez inşallah. Kurtlar da peşimize takıldı. Double eve gitmem lazım benim. Yaklaşma kanka boşuna. Sakinleş bir. Oh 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 oh. Durmadı arkadaşlar. Durmasını bekledim ben de. Flash'ın üzerine tutacaktım. Havalı bir şekilde onu durduracaktım. Üzerime geldi, durmadı. Kurtlar da salladı, öleceğim diye korktum bir an. Tamam, güvenli alandayız. Varilimizi ateşimizi atıyoruz. Geri kalan her şeyi buraya koyduk arkadaşlar. yirmi altı metalimiz olmuş. Tabi buna hiçbir şey yapamıyoruz. Ve böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bozok aşireti bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Yani amacım aslında cyborg itemlerini bir araya toplayıp size gösterebilmekti de çıkmadı şansımıza. Belki de çıkmıyordur, bilmiyorum. Zırh çıktığına eminim de o cyborg'un silahı da çıkıyor diye emindim ben U F O sandığından, ki çıkıyor bence. Yorumlara yazarsınız sizler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok aşiretine katılabilirsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay. Sizler de artık kalkın kanka buradan. Yani yatmaya mı geldiniz buraya anlamadım da sadece iki kişi durabilir burada. O şanslı kişiler de neyse bir tarikatçı bir uzaylı olsun. Mevlana değiliz ama herkes bize gelebilir. Sen hariç. Bay bay.